Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün okuldan sonra ders çalışma günlüğüm isimli bir video çekiyorum. Ya bu aralar <laughs> video çekiyorum. Kendime şaşkınım. Yani normalde de çekiyordum ama editleme fırsatım oluyor. Aynen pislenmiş. <laughs> Ay daha çok pislendi. Kendime şaşkınım. Aynanın o pisini görmezden gelin. Kaymış tipimle videoyu açtım şu an. Okuldan az önce geldim. Yani az önce dediğim bir on dakika falan oluyor. Saatlerimiz bu şekilde dört on altı. Benim üç elli geç okulum bitiyor. Bugün dershanem yok. Bugün pazartesi günündeyiz. Benim pazartesi ha- ve pazar günü hariç dershanem yok. Diğer günler dershanem var. Akşam sekize kadar. Şimdi e, dediğim gibi okuldan sonra ders çalışmayla alakalı bir video çekeceğim. E, derse ne zaman başlarım bilmiyorum ama zaten size saati vesaire gösteririm. Gerisi büyük ihtimalle sessiz olur. Bu şekilde şu an gidip hemen bir şeyler yiyip odamı toplamam lazım. Sonra derse geçeceğiz. Aman ben gidiyorum. Arkadaşlar ilk olarak paragraf çözmekle başlıyorum ama zaten videonun ilerleyen kısımlarına görürsünüz. Eski paragraf çözme formumdan düşmüşüm. Çünkü okul sınav haftası vesaire derken çok aksadı benim paragraf çözmelerim. Gerçekten uykum geliyordu. Uykum geldiği için de az çözebildim. Arkadaşlar bu kitabı bugün aldım. Aldığım ilk hevesle de zaten okulda ilk testini çözdüm. Size de gösteriyorum burada.
Çözdüklerimi gösterdikten sonra size kitabın içini de gösteriyorum. Çünkü eğer almak isteyen vesaire olursa internetten sipariş edeceksinizdir mesela ama içini göremiyorsunuzdur, tereddütte kalıyorsunuzdur. Bu şekilde almak isteyen olursa diye içerisinde bu şekilde gösteriyorum. Burada Ö S Y M tadında soruları var ve ben baktığımda gerçekten bir tık zor olduğunu, bir tık değil gerçekten zor olduğunu gördüm ama daha çözmedim o soruları. Umarım çözerken zor gelmez. Arkadaşlar bu üç dört beşi kullandıysanız böyle şekilde çıkmış sorular olduğunu görebilirsiniz. Ve ben bu çıkmış soruları yapınca kendimle o kadar çok gurur duyuyorum ki anlatamam size. Bunlar da bugün çözdüklerim. Bir testini evde çözdüm, bir testini de alır almaz okulda çözdüm.
Alıyorsun güzel arkadaşım, karesini alıyorsun. Karesini alınca şuradaki
Rehber matematikten birazcık analitik geometri izledikten sonra zaten çok yorulduğumu fark ettim.
on üçün karesinden ne geldi? Burası yüz altmış dört.
Bugün hiçbir şey yapmıyorum.
Eksi demek dört eksi beş yaptı. Karesini aldın. Artı yirmi beş yaptı.